Hepinize merhaba arkadaşlar, abilerim, ablalarım. Bugün sizlerle Note 11R ekran değişimi yapacağız.
Xiaomi kampanya. Tecno Spark yeni çıkmış bir cihaz.
Heh, evet.
Hemen başlayalım.
Özellikleri çok çok yüksek. 256 GB hafıza. Abla faturaya ek 1166 lira 12 ay boyunca.
Sim yuvamızı çıkartıyoruz.
Evet.
Toplamda 13.000 küsür liraya geliyor.
Evet.
Kamerası vesaire de çok güzel bir cihaz.
Ya, he? Sevmedin mi?
Redmi'den daha özellikli bir cihaz bak.
Kapağımızı söküyoruz.
Bunu sana söylüyorum. Kamerası olsun, özelliği olsun.
Ona bakalım, bir de yan yana bakalım, kıyaslama yapalım. Rabia
Nakit alırız.
kızımın istediği olsun. Onu da önerdiğim bir şey istiyor.
Note 14 Pro var. Redmi Note 15 var.
15'ini ver.
Bak şöyle söyleyeyim sana. Bu Note 14 istiyor.
İyisini ver.
Bu Note 14 Pro'da Redmi Note 15 yapma. Bak bunda iki renk var.
Daha iyi olsun.
Özellik olarak daha üstün bir cihaz.
Evet.
Ve diğer rengi de var.
Evet.
Kullanım olarak çok güzel bir cihaz.
Yani o öncekilere nazaran nasıl?
Şarjı abla bak bu Note 14, bu Note 14 Pro, Redmi Note 15.
Önce izle göster. Hı. Şunun tipine bakayım, bir de bunun tipine, duruşuna bakayım.
Vidalarımızı söküyoruz.
Bunun kavisi ekranı. Bu Redmi 15. Note 14 şu cihaz.
Bacısını, anasını, nenesini.
Yeşil olan var ya.
Bu ne kadar?
Ama bu size ne olur? Nakit olur abla, öyle söyleyeyim.
Abla cam yoksa uydurabiliriz istiyorlar.
Bakalım. Bunu da sen takmıştın galiba.
Para verdim. Abi alırken kullanım geliştirmiş.
Üst kapağımızı söktük.
Uzun süre kullan.
Bataryamızı söküyoruz. Elektriğimizi kestik. Ekranın filmini çıkarttık.
Abi toplamda cihaz para kalıcı kayıt alabilir.
Alt vidaları söküyoruz.
Ben size kayıt alırım. Ben ömür boyu kayıt garantisi veriyorum bu arada. Kayıttan vesaire yana problem yok. Kamerası 200 megapiksel.
Söküyoruz.
Benim taksitim bitiyor zaten üstündeki.
Buradaki soketi söküyoruz.
He.
Teyzem
Hayırlısı olsun.
Kaç tane kamera şeyi var.
Ha? Tamam, başka neye karar verdik?
Sana mesaj yaptım ben.
Cihaz fatura ödeme cihaz var orada.
Bataryamız altındaki yapıştırıcılar yumuşasın diye biraz alkol döktüm.
Cihaz yeni çıkmış bir cihaz ve çok özellikli bir cihaz.
Oval sevmiyorum değil mi? Kare gibi seviyorum. Oval olduğu için sevmiyorum.
Aleykümselam abi.
Bataryamızı söktük.
Ekranın mı vardır şeyde, yedekte var.
Aleykümselam Polat'tan var, 2 dakikaya bırakıyorum.
Bunu mu istiyorsun? Ya geldim başka bir.
Kaça kaldı?
Orta görünce bıraktım.
Peşin fiyatı.
Sadece içi büyük diyorlar. Siz gidin bakın ama gelin.
Peşin fiyatı. Niye?
Zaten kendim çalışıyorum.
Ablam ben kefilim, babama da aldım yani. Gerçekten kullanışlı bir cihaz.
Yeterli Ben istiyorum ki ben Türk Telekom kullanın.
Aynen. Genel olarak çıkar mı herkese?
Efendim? Abi bu faturalıysa birisi Türk birisi Türkiye abi.
Sırayla kardeşim.
iPhone 17 Pro Max aynı durum.
Hala tamir ettim de dükkana ben de
Ben şu bütçeyi şu bütçe arasında verebilirim. Ben sana o bütçeye göre tamam.
Kamerası güzel olsun. Çok da gitmek istemiyorum abi. Boşa masraf
Aslında üzerine göre yapıyorsun.
Şey, Yok kalitesi önemli değil.
Abi ben biraz 2014 Pro Max
Bunlar yapamaz mı?
Sıkıntı yok.
Kira ne kadar oldu abi?
Eski yapışkanları yumuşatsın diye tinerle pamuk uyguluyorum.
Şeyinki ne kadar piyasanınki?
iPhone'lar 10 binler 15 bin liradan başlıyor.
iPhone 13.
13 var mı? Sıfır değil abi. Yani
Kaç para?
34 her şey içinde.
Oğlum sen her şey yeter ama.
Yok abi.
Bu ne ya?
Her şey o şahit oldu.
Tamam eminim, görüşürüz, Allah'a emanet.
Yok göreceğim ben.
Ne oldu?
Bir dakika
Yemek yemek istiyorum.
Erdem
Bunlar bu var mı? Ne kadar?
Erdem
Yapıştırmadan önce ekranımızı test ettim.
Nereye internetin?
Hı hı.
Bir söyleyeyim.
Geçeriz ya, bildiğimiz yerden şey yaparız.
Mobil öğrenci paketi var. Bir de 1 GB 10 dakika 150 SMS var.
Hangisi?
Ama ben sana güzel ödeme yapacağım, tamam mı? Tamam hadi
Bir de şey var.
Tamamdır abi.
görüşürüz.
Mobilon var. Yani dosyanı alabilirsin.
Abi Allah bereket versin.
1 GB 25 dakika 100 SMS var.
Telefoncudayız.
Mobil öğrenci paketi.
Gidiyor.
Efendim abi.
Oturuyoruz işte.
Tamam tamam.
1 GB.
Mobil öğrenci.
Bunlar ne?
İstiyorsan normal paket yapalım abi.
Redmi 13C.
Onu da sana anlatayım.
Ha aynısı onun öyle mi?
25 GB.
Ha?
Abi 5 bin lira dedim ya.
170 lira 20 lira.
Ya şimdi dedem kullanacak ya.
5 lira sayarım abi o cihazı.
Bir 10-20 saniye bekliyoruz.
5 lira değil, 5 lira mı?
Şey internetin
Yok olmadı ya, emekli adam.
Sekiz
Yaşlı başlı adam.
yeter oğlum bana da.
8.
Hatta büyük bile ona da şey
8'e 8
Doğru mu?
yaparız. Bakayım olmadı şey yaparım. Gelir gelir.
Sıkıntı yok abi.
Telefon modemi var mı?
Ekranımızı yapıştırdık.
Tamam.
Telefon.
Ona bu abi.
Numaralar yani. Bu telefon değil mi?
Abi sen 5 diyorsun size.
Samsung.
Vallahi
Ekranımızı yapıştırıyoruz.
bu da benim sana hediyem olsun.
Vay sen canımı yerim vallahi. Kesin geliyor. Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Abla sen de borçlusun.
Bir de 6750 Redmi 12 hesabı havale.
Açma.
Günün geldi mi abla değil mi?
Alo merhaba abi. E abi.
Hayırdır ya abla ya?
Evet abi. Şu an sisteme giriyorum, fatura gözükmüyor abi. Türk Telekom mu? Evet. Türk Telekom giriyorum abi, numarada bir fatura gözükmüyor şu an.
Hemen toplama işlemlerine başlıyorum.
3 sene.
3 sene.
Evet.
Kontrol
546 44
544.
600 655 94 21.
Tamam. Turkcell olduğuna emin misin abi? 756 250 hesabı. 5 GB var, 486.
Alt kısmı da toplamaya devam edelim.
Kızım oradan başka yerden
Tamam abla, sorun yok.
Buradan da
Sıkıntı yok abla, problem yok.
Tamam,
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam, gel alalım biz.
Kanka arkadaş alacak.
Milyar sana koydum da.
Siz kimlerden abla?
Berat abim var ya.
Abla sıkıntı yok, parası sorun yok ya.
Şey versen ver.
Yok yok, sorun yok yok. Ne kadar da şey yapalım? Yani ablanın istediği paketi yükle. Tamam mı?
Ablam
Ablanın istediği paketi yükle. Abla hangi paket istiyorsa yükle, parasını bana şey yap, ben halledeceğim.
İşlemimiz tamamdır.